Ben demiştim adlı çalışmamıza hoş geldiniz <laughs> arkadaşlar. Kapak fotoğrafından görünce. Tabii bir iğreti oldunuz değil mi? Ben de böyle iğreti oluyorum. Şimdi bugün dolar T L sekiz otuzun altına indi. Hani şimdi dolar nereye kadar düşer, sekize gevşer mi falan bunlara bakacağız ama şimdi Twitter'ı açıyorsun. Ulan bakıyorsun böyle U S D T R'ye böyle hashtag olmuş. Herkes yazıyor ben bildim, bak onu demiştim, ben bunu demiştim. Sonra bakıyorum ya diyorum kardeşim hani biz sabah saat yedi gece saat on trade ediyoruz. Hani böyle arada bir Twitter'ı açıyoruz falan. Bu adamlar devamlı tweet atıyorlar, tweet atıyorlar. Bunlar ne ara işlem yapıyor, ne yapıyorlar? Yani ben değildim, ben demiştim, ben etmiştim. <laughs> Yani çok ilginç hakikaten. Güzel ama kardeş çok güzel yazıyorlar yani. Pazarlama da güzel. Bakıyorsun hepsinin altmış yetmiş bin takipçisi falan var. Yani ilgiyle izlemek lazım arkadaşları. Güzel. Dolar T L nereye kadar düşer? sekiz otuzun altında dolar T L kalıcı olur mu? Ee, hani bırakın <laughs> kapakta yedi elliyi atmışım birazcık. Ya kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi herkes atıyor. Dolar on iki olacak, on beş olacak. E biz de atalım. Yani yedi elli diyelim, beş diyelim. Neye tutturursak yani. Çünkü insanlar bundan anlıyorlar. İnsanlar analizi bu zannediyorlar. Şimdi sekiz otuzun altı bugün bir gördük. Tekrar üstünde kapandık. Hani herkesin kafada şu var. sekiz otuzun altında satışlar hızlanıp sekize gelir miyiz? Şimdi bunu açıkçası <laughs> ben de sizin gibi merak ediyorum. Çünkü niye? Şimdi akşam olur bir televizyon programında devlet büyüklerimiz bir kelime eder, bir şey eder. Gene bir anda kendimizi sekiz ellide falan buluruz. Çünkü ne zaman bu sekiz otuza gelsek bir hikaye oluyor. Şimdi sekiz otuzun altında normal şartlarda aslında hep söylüyorum. Yani Türkiye'ye hani doları indirmeniz için faizi de arttırmanıza gerek yok. Sadece bir güven ortamı sağlasanız, bir sükunet sağlasanız yurt dışından gelen portföyler zaten bakın işte mesela tekrar borsaya girmeye başlıyorlar. Bunlar zaten kendiliğinden dolar T L'yi sekize doğru indirirler. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Siz aslında hiçbir şey yapmayın yeterli. Yeter ki yapmayın. Her yaptıklarında çünkü terse iş yapıyorlar. Şimdi dolayısıyla sekizin al-, sekiz otuzun altında kalıcı olabilecek mi? Şimdi, e, grafiğe baktığınız zaman haftalıklarda sekiz seksen, sekiz otuz gibi şurada geniş bir bant ve ortalamaların altındayız. Yani aslında şu görüntü gayet güzel. Yani şu görüntüde hiç ellemezsem bunu, bu aslında kendiliğinden sekizlere, hatta şuradaki sekiz seksen, sekiz otuz gibi bir çanak hedefi aşağı yukarı yedi seksen yedi bandı.
Şuradaki çıkış kanal desteği yedi elli. Ulan yedi elliyi atmıştım. Bak vallahi de billahi de hani kapak fotoğrafını yaparken yedi elliyi attım. Ulan dedim hani ne atayım? İçimden ne gelsin? yedi elli çıktı. altı elli diyecek halim yok. yedi elli ama şimdi bak grafiğe baktığın zaman varmış bir hikayesi. Şimdi bak hikaye burasıymış. Fena değil. Ama şurada sekiz otuzun altında haftalık kapanışlar gelmeye başlarsa, yani bu kapanışı ben çok sevmem bu kelimeyi de, e, kalabilirsek altında sekiz sıfır iki sekiz bandına doğru geri çekilmeler devam edebilir. Ha, burada önümüzde ne gibi bir sıkıntı olabilir? Şimdi mesela yurt dışında da dolar endeksleri değer kaybediyor. Özellikle mesela Güney Afrika randı da on beş kırklardan on dört kırklara kadar bir gevşeme geldi. E, D X Y tarafına bakıyorsunuz. D X Y tarafı biraz buralarda tutundu. Yani ama o da mesela kafa aşağıya çevrili. Dolayısıyla aslında rüzgar da bizden yana. Yani bizi bırakırlarsa arkadaşlar, ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Bizi bırakırlarsa yani biz sekizlere doğru, hatta yedi seksenlere doğru hani gevşeme ihtimalimiz var. Bugün seans içinde neler oldu diye bir bakalım. Ee, seans içinde neler oldu diye bakarken komple grafik yaptık her yeri. Şimdi seans içinde sekiz yirmi sekiz, sekiz otuz bu banttı zaten daha önce. Bunun altına bir sarktık. Tekrar öyle üzerine bir geçtik. Yani momentum böyle akmadı aşağı doğru. Tekrar sekiz otuzun üzerine geçtik. Yani bu çok mu önemli? Değil ama bu en azından şunu gösteriyor bize. Yani sekiz otuzun altında kurda normal şartlarda bir grafik istekli olsa bu satış sert bir şekilde barlar büyür ve aşağı doğru sekiz yirmi ikilere kadar sarkardık. Ama sekiz otuzun gene üstüne attık. Dolayısıyla burada biraz momentum kesiliyor sekiz otuzda. Yani diyeceksin ki ulan Burak momentum ne? Şimdi bazıları yazıyor videonun altında. İşte onu dedi, bunu dedi, bu herif ne dedi? O zaten o yazanlar şey grubundan. İşte dolar on iki olacak, dolar yarın patlıyor, sizi silkeliyorlar, aman silkelenmeyin. Halbuki silkelenen kendisi onun farkında değil. E, tabii o arkadaş anlamıyor ne diyor bu herif diye. Ama momentum dediğimiz şey şu, yani önemli bir destek veya direnç bölgesi kırıldığı zaman isteği, o enstrümanın isteği, gücü, yani sekiz otuz önemli desteği kırıldı. Tık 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 sekiz yirmiye kadar indi. Ha eyvallah. Ama sekiz otuz kırdı, sekiz yirmi dokuz, yirmi sekiz, tekrar otuz. O zaman bakıyorsunuz ki e, çok istekli değil. Çünkü sekiz otuz önemli bir Yani barem. Tekrar ediyorum. Eğer bırakırlarsa bizi sekiz yirmi iki, sekiz on beş, sekizlere doğru bir gevşeme olabilir. Ee, ama piyasa şu anda sekiz otuzda temkinli. Çünkü niye? Merkez Bankası faiz kararı iki hafta sonra geliyor babalar. <laughs> Şimdi hazır bu ortamı bulmuşken muhtemelen Sayın Cumhurbaşkanımız Merkez Bankası Başkanı'ndan faiz indirmesini isteyecektir. Peki Merkez Bankası Başkanı ne yapacak? Kaç baz puan indirecek? İndirebilecek mi? Yani şimdi aslında indirmezse işte o zaman dolar T L Eylül ayı içerisinde sekiz on beş sekiz bandına doğru gelir. Çünkü ne olur? Piyasa der ki aa ulan der bak der hakikaten mantıklı iş yaptı. Heh, işte o zaman sekize geldiği zaman dolar kuru işte orada git faizi indir. yüz elli iki yüz baz puan indir. Ha, orada ne olur? Kur sekizden sekiz otuza sekiz kırka fırlar. Ama ne olur? Oradan gene kar satışı gelir. İşte düzenlemeyi böyle yaparsın. Bak sinyali de vereyim yani. Ama sen bu toplantı gidip bir faiz indirmeye kalkarsan veya piyasa hani ulan ne yapacak ne edecek ben bu sekiz otuzun altında dolarımı satayım. E ama bu adam faizi indirirse e, dolar gene fırlayacak. O bir çekince var şu anda sekiz otuzda. O yüzden arkadaşlar burayı izleyeceğiz. Ama en çok sevdiğim de o. Ben bilmiştim. Ben demiştim. Ben öyle demiştim. Ben bunu çizmiştim. Arkadaşlar çizmek başka, tuşa basmak başka. Çizmek, hikaye, La Fontaine'den masallar anlatırsın. Anlatır durursun. Trade eden adam, iş yapan adam, para yöneten adam gün içinde tweet atmaya zaman bulamaz arkadaşlar. Bakın biz ne yapıyoruz? Her sabah çıkıyoruz, canlı yayın yapıyoruz. Biliyorsunuz A L B World, A L B World kanalında her sabah sekiz buçukta canlı yayın yapıyoruz. Ondan sonra bizi görüyor musunuz sosyal medyada? Yok. Niye? İşimizi yapıyoruz. Yani biz tuvalete kalkamıyoruz. Hani bırakın <laughs> her dakika tweet atmayı, sosyal paylaşım yapmayı. Bizim işimiz para. Yani hani tweet atarken ben orada pozisyonu kaçırsam <laughs> yani olmaz. O yüzden e, siz çok yazana değil, yazmayanlara daha çok dikkat edin. Bu arada viop'la ilgili arkadaşlar bakın viop'la ilgili çok soru soruyorsunuz. viop eğitimi ileri düzey bir eğitimdir. viop herkesin girip yapabileceği bir yer değildir. V I O P'u yapmanız için önce bir, teknik analize hakim olmanız lazım. İki, borsayı biliyor olmanız lazım. Pay vadeli falan işlem yapacaksanız. Doğrusuyla şimdi sitede çok fazla viop eğitimiyle ilgili çok soru geliyor ama e, ben burada daha önce de açıkladım ama tekrardan açıklayacağım.
Özellikle viop vadeli işlemlerde, bakın vadeli işlemler güzel bir yer. Dolar kontratı, altın kontratı, endeks kontratı, pay vadelilerin kontratları, birçok şey yapabilirsiniz. Ama viop'ta tabii ki viop kaldıraçlı bir piyasa ama viop'ta kaldıraçı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani atıyorum senin elli milyarın varsa elli milyarlık pozisyon açabilirsin. Sen elli milyarla beş yüz milyarlık bir pozisyon açarsan batarsın. Şimdi viop eğitimini çok fazla soruyorsunuz. Çünkü herkes viop çok ayar. Şimdi bakın hazır eğitim setlerinde, online eğitimlerde bizde üç tane eğitim var. Bu üç tane eğitimde arkadaşlar bizdeki ana eğitim, yani ana eğitim trade psikolojisi ve yatırımcı disiplini. Yani teknik analiz öğrendiğiniz, finansal piyasaların ne olduğunu öğrendiğiniz eğitim. Bu bir temel. Sonra borsa spesifik eğitim var. Hisse senetleri neye göre işlem görür, takas analizi, aracı kurum dağılımı, spekülatörlerin davranış tarzları. Ondan sonra viop eğitimi. Bunlar barem baremdir. Siz kafanıza göre viop eğitimi alacağım ben, uçacağım, kaçacağım diyorsanız yanılırsınız. Bunlar hep bir step step üstüne koyarak gidersiniz. O yüzden lütfen çok kişiyle konuşuyorum. Genelde eğitim için e, mail atanların hepsine ben dönüyorum. Genelde insanlar şaşırıyorlar ama eğitim önemli bir şey. E, sizlerin de kafasında bir sürü soru oluyor. <clears throat> Ama herkes aynı şeyi anlatmaktan bıktım. E, dördüncü, beşinci kata temeli atmadan çıkamazsınız arkadaşlar. Çıkarsanız da ne yazık ki viop gibi tehlikeli bir yerde rende olur, paranızı kaybedersiniz. Gözünüzü seveyim. Bir şeyleri öğrenmeden bir piyasaya, hele hele kaldıraçlı bir piyasaya girmeyin. Paranız kadar işlem yaptığınız sürece kendinizi batıramazsınız. Beceremezsiniz. Çok zorlanırsınız. <laughs> Ama viop'ta işlem yaparsanız, Forex'te kaldıraçlı işlemler yaparsanız kendinizi batırmanız çok uzun sürmez. sürmez. Yani çok başarılı olursunuz. Onda bir şüpheniz olmasın. Ama amaç parayı batırmak değil. Amaç parayı koruyabilmek. Ha, çok çabuk zengin olmak istiyorsunuz. O zaman işte ne yazık ki e, madalyonun öbür tarafını gördüğünüz zaman da ağlamayacaksınız. Bu işler böyle. <laughs> Dediğim gibi dolar T L arkadaşlar kısacası yedi elli yedi yetmiş bandına orta vadede gelmez mi? Gelebilir. Bak çizdik gördünüz. Ee, ama rahat bırakmaları lazım. Fazla konuşmamaları lazım. Ne demek istediğimi herhalde az buçuk anlıyorsunuz. Herkese hayırlı günler olsun. Ee, devlet memleket için hayırlısı olsun. Ee, hakikaten dolar konusu biraz böyle beni de e, böyle dolar çıkacak demeyi çok sevmeyen bir adamım. Ama insanların da haklı olarak birikimleri dolar T L'de ve kendilerini enflasyona karşı korumak istiyorlar haklı olarak. Ee, hayat pahalılığı ortada.
E, dolar ona bakarsanız yani hayat işte bir peynir, e, bir ne bileyim pazar fiyatları kadar dolar T L artmıyor tabii ki. Dolayısıyla insanlar paralarını koruyamıyorlar. Onun üzüntüsü var haklı olarak. E ama dolar T L'de yükselse bu sefer ülkede bir kriz çıkıyor. Diyeceksin ki ulan Burak, ülkede zaten bir kriz yok mu? <laughs> Bunlar, yani ne deseniz haklısınız. Sadece şu var işte biz hani böyle bir devalüasyon anlamında bir kriz olmasın, İnsanlar daha da zor duruma düşmesin istiyoruz ama ne taraftan baktığınıza bağlı olay. Dediğim gibi vatan millet için hayırlısı olsun, bizler için hayırlısı olsun. <laughs> Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah devlet büyüklerimiz de fazla müdahale etmezler, konuşmazlar. Piyasa kendiliğinden gevşer. İnsanlar biraz nefes alır. İşte borsa insanlara para kazandırmaya devam eder. Ee, insanlar para kazansın borsadan arkadaşlar. İşte insanlar borsaya da gelemiyorlar. Çünkü niye işte bir akşamda bir bakıyorsun Merkez Bankası Başkanı görevden alınmış. İki günde yüzde kırk para kaybetmişsin. Paran yüzde yirmi devalüe olmuş. İşte yani ne anlatayım ki işte bazen konuştukça konuşasım geliyor da çok fazla gerek yok. Dediğim gibi e, hayırlısı olsun inşallah.